Arkadaşlar merhaba, bu videoyu formasyonla ilgili sorduğunuz bazı soruları cevaplamak için hazırlıyoruz. Biliyorsunuz yönetmelik yayınlandı. Artık formasyonun lisans eğitim döneminde verilebileceğine dair bir yönetmelik yayınlandı. Bu yönetmelik üniversitelere gönderildi. Biz de bunu açıklayacak şekilde bir video hazırladık. Videomuz Sosyologer'ın sayfasında duruyor. Büyük ihtimal bu videonun altına da ekleyeceğiz. Oradan izleyebilirsiniz detaylı bir şekilde. Şimdi çok kısaca formasyon nedir bundan bahsedeyim. Eğer siz <clears throat> eğitim fakültesi dışında herhangi bir bölümde okuyorsanız, Milli Eğitim'in Talim Terbiye Kurulu tarafından belirlenmiş olan listede sizin bölümünüzün formasyon almaya hakkının olduğu belirtiliyorsa, siz bu formasyon derslerini alarak staj uygulamasında yaparak öğretmen olmaya hak kazanacağınızı sağlayan alandır bu. Dolayısıyla da formasyon üniversite okuyan ve öğretmenlik yapmayı düşünen fakat eğitim fakültesine gidememiş kişiler için önemli bir hizmettir. Şimdi bunu imkanınız varsa almanızı öneririz. Ama herkes bunu almak zorunda mı? Değil. Yani kişi öğretmenlik yapmak istiyor, istemiyordur. Bu formasyon derslerini seçmek zorunda değildir. Zaten bu yüzden yeni yönetmelikte size diyor ki bu dersleri size lisans döneminizde seçmeli ders olarak vereceğiz. Seçmeli ders ne demek? Kişi istiyorsa alacak. İstemiyorsa bu bir zorunluluk gibi değil. Dolayısıyla buradaki esas kriterimiz nedir? Formasyonun standartları değişti. Formasyon artık lisans dönemi itibariyle sizlere seçmeli ders olarak sunulacak. Ne zamandan itibaren sunulacak? 3. dönem, yani 2. sınıf itibariyle sunulacak. 1. sınıfı tamamlıyorsunuz. Belli bir ortalamaya ulaşıyorsunuz. Artık 2. sınıf itibariyle seçmeli derslerinizde eğer siz formasyon almak istiyorsanız pedagojik formasyon dersleri seçmenizi istiyorlar. Neden? Çünkü diyor ki ilgi alanları eğitime yönelikmiş. Dolayısıyla da bu dersleri alarak hem seçmeli derslerini bu alanda belirlesinler hem de bu şeyin sonunda bitirdiklerinde öğretmen olarak diplomasıyla beraber kullanabilsin istiyorlar. Dolayısıyla formasyon dediğimiz böyle bir uygulamadır. Bu uygulamayı bitirip de tamamladığınız zaman artık öğretmensinizdir ve öğretmen olarak KPSS ile kamuya ya da özel sektördeki kurumlara başvurma hakkına sahip oluyorsunuz. Şimdi bir diğer sorumuz şöyleydi. Formasyon alma şartları nedir? Gerekli belgeler, not ortalaması nedir diye. <clears throat> Şimdi arkadaşlar YÖK'ün yayınladığı yönetmelikte herhangi bir not ortalaması belirtilmemiş. Ancak biliyorsunuz ki seçmeli dersleri seçebilmeniz için bazı dersleri almanız lazım. Yani birinci sınıfta tüm derslerden kalıyorsanız ikinci sınıfta seçmeli ders alamazsınız. Dolayısıyla öncelikle aldığınız dersleri geçmeniz en alt seviyede 1.80'di bizi önceden. Şu anki durumda çok değişmemiştir. 1.80'in üstünde ortalama sahibi olmanız gerekiyor ki yeni dersleri alabilirsiniz. Eğer bu durumdaysanız seçmeli ders olarak size sunulan pedagojik formasyon derslerini seçebiliyorsunuz. Ancak Bu yayınlanan yönetmeliğin 8. maddesinde şöyle bir ibare var. Lisans eğitim ve öğretim süresi 4 yıl olan ve formasyon eğitimi alabilecek programlarda toplam AKTS'nin 300'ün altında olması gerektiğinin yüksek öğretim kurumlarına hatırlatılmasına diyor. Yani burada bu sınırlandırma da sizin için değil, üniversiteler için. Yani üniversiteye diyor ki sizin müfredatınızı güncellemeniz gerekiyor. Bu pedagojik formasyon derslerini ikinci sınıftan itibaren öyle bir yerleştirmeniz gerekiyor ki kişi bu dersleri seçtiği zaman mezun olacak duruma geldiğinde bu ortalaması 300 AKTS'ye denk gelsin. <clears throat> Bu AKTS dediğimiz olay da nedir? Avrupa Birliği ile uyum süreci içerisinde bizden bazı şeyler istedi. Biz de bunların bazılarını yapmaya başladık. Mesela bazı bölümleri ayırdık. Örnek vereyim, önceden ziraat mühendisliği vardı. Sonradan arada ilginize göre alan seçiyordunuz, puanınıza göre vesaire. Ama şimdi ne oldu? Avrupa Birliği uyum kriterlerine göre bunlar bölündü. İşte mesela direkt zootekniğe girebiliyorsunuz, bitkiye girebiliyorsunuz, tarla bitkilerine falan seçebiliyorsunuz gibi direkt uzmanlaşma ve ayrılma istedikleri için bu AKTS dediğimiz olay da sizin uyumunuzu sağlayacak kredilerin arasındaki dengedir aslında. Dolayısıyla bu sizi çok ilgilendirmiyor. Bu üniversitelerin müfredatlarını belirlemesi sırasında dikkat etmesi gereken bir kuraldır. Ve sizi burada nasıl ilgilendiriyor? Mesela siz 4. sınıfa gelmişsiniz. Son döneminizdesiniz. AKTS oranınız yetmiyorsa pedagojik formasyonu alamayabilirsiniz. Dediğim gibi. Bunun için de burada bunun cevabını biz değil de bunun cevabını biraz üniversiteniz ve danışman hocalarınız verir. Sizin aldığınız krediler pedagojik formasyon almaya yetecek kadarsa siz bunları alabilirsiniz. Ama eğer dolduysa, siz artık alamıyorsanız o durumda siz bunu alamazsınız ve mezun durumda ayrıyetten formasyon belgesi için başvurabilirsiniz. Dolayısıyla istenen herhangi bir not ortalaması yok. Gerekli bir belge de yok. Zaten üniversitenizde seçmeli ders şeklinde alacaksanız sizden ekstra bir belge istemiyor. Ders ekle sil haftalarında bu dersleri seçmenizi istiyor. Nereye başvurulur? Hani gidip ekstradan bir başvuru yapacağınız bir yer yok. Üniversitenizde konuşacaksınız. Özellikle 3. ve 4. sınıflar üniversiteleriyle iletişime geçecekler. Bunu birazdan açıklayacağım. Ama herhangi bir belge hazırlayıp da gidip de şuraya başvurayım ve bunun üzerine alayım gibi bir uygulamamız yok. Ne kadar sürüyor? Dediğimiz gibi lisans eğitiminiz boyunca sürecek. Bu yeni yönetmeliğe göre söylüyorum. Lisans eğitiminiz boyunca sürecek. Bu süre içerisinde de sizden Seçmeli ders olarak bu dersleri almanızı ve bir de staj uygulaması dediğimiz uygulamalı kısmı tamamlamanızı istiyorlar. Bunları tamamladıktan sonra lisansınız bitti, mezuniyete hak kazandığınız an diplomanız aynı zamanda sizin pedagojik formasyon belgeniz oluyor. Şimdi 3. ve 4. sınıflar çok fazla soruldu. 3'ler ne yapacak, 4'ler ne yapacak diye. Şimdi arkadaşlar 3. sınıfların bir ihtimali var. 3. sınıflar üniversitenize göre bu yönetmelik uygulanırsa bir ihtimaliniz var, alabilirsiniz. Ancak 4. sınıflar için kritik süreç. Neden kritik ondan bahsedeyim. Şimdi burada yönetmeliğin 10. maddesi 2022-2023 yılı için bir istisnai durum getirdi. Bu istisnai durumda 4. sınıf ve mezuniyete yaklaşan ya da hak kazanan öğrenciler için geldi. Şimdi burada diyor ki eğer siz bu dönem içerisinde 4. sınıfsanız başvurup talep ediyorsunuz bahar döneminde ve diyorsunuz ki ben pedagojik formasyon derslerini almak istiyorum. Üniversiteniz bu yönetmelik üzerine çalışmasını tamamlayıp size bu dersleri vermeye başlarsa sizlere özel olarak yaz dönemi ya da bir sonraki güz dönemi, yani 2023-2024'ün güz dönemi için de bu dersleri almanızı, stajınızı yapmanızı sağlayacak imkan sunacak. Ancak burada şöyle bir sıkıntı var. Dediğim gibi kamu kurumları özel sektör gibi çalışmıyor. Mesela şimdi bu yazıyı gönderdiler diye bu yazı hemen yürürlüğe girmeyecek. Bu yüzden de özellikle 4. sınıf öğrencilerine şöyle bir önerim olabilir. Arkadaşlarınızla bir araya gelin, konuşun, talep edecekseniz çoğunluk olarak öğrenci işleriyle iletişime geçip üniversitenin süreci hızlandırmasını sağlayın. Eğer üniversite bu süreci tamamlayamazsa üniversitenin buradan bir kaybı olmayacak. Üniversite diyecek ki biz hazırlığımızı yapamadık, Eylül itibariyle başlayacağız diyebilir. Bunun için onlar cezalanmaz. Ama bunu yaptığı için sizin ekstradan formasyon alma hakkınız gider. Siz de bunu ancak sonra mezun olduktan sonra başvurarak alabilirsiniz ki o durumda da ücret ödeyeceğinizi hatırlatmam gerekiyor. Üçüncü sınıf arkadaşlar için de şunu söyleyeceğim. Üniversiteniz bahar dönemi itibariyle bu uygulamaya geçebilir. Diyelim ki müfredatlara uygundur, biz hazırladık der ve bunu bu şekilde yapmaya başlayabilir. O zaman bir sıkıntı yok, siz de bunu talep edebilirsiniz. Ancak şuna dikkat edin arkadaşlar. Diyelim ki üniversiteniz bunu yetiştirmedi ve seneye kaldı. O zaman sizin için de durum riske giriyor. Üçüncü sınıf öğrenciler özellikle bahar döneminde formasyon almayı düşünüyorsanız bir an önce başvurun. Çünkü az önce bahsettiğim o 300 AKTS'nin altında dediğimiz için eğer siz bu dönem ders almaya başlamazsanız bu AKTS dediğimiz oranda beklediğinizden yüksek çıkarsa alma şansınız düşebilir.
Dolayısıyla da buradan 3 ve 4. sınıflara şu öneride bulunuyorum. Arkadaşlarınızla bir araya gelin, konuşun. Pedagojik formasyon almayı düşünenleriniz varsa ortak hareket edin. Üniversiteleri daha hızlandırmaya yönelik adımlar atın. Ne kadar çok talep ederseniz, eğer bu karşılanmazsa gerekirse CİMER'le ya da YÖK'ü arayarak, ulaşarak siz bu yazıyı gönderdiniz ama üniversiteler bunu yapmıyor, biz bu hakkımızı talep ediyoruz derseniz ona göre çalışmaları hızlanabilir. Ancak kamu okullarında bu iş biraz daha ağır gidecek gibi düşünüyorum. Fakat şunu unutmayın, bu yazı gönderildi. Hazırlıkların yapılması istendi. Hazırlıklar yapılması istenmesi sizin için bir haktır. Siz bu hakkınızı talep edebilirsiniz. Ancak üniversite derse ki benim yeterli imkanım yok, ben bunu bu dönem yapamıyorum derse o zaman artık mezun olduğunuz zaman formasyon belgesine ekstradan başvurabilirsiniz. Şimdilik bana gelen sorular bunlardı. Bunun dışında sorularınız olursa ekstradan size yine bu şekilde videolar çekerek bilgilendirme yapacağız. Teşekkür ederim. İyi günler.